Merhaba değerli dostlar. Bu videoda yine kış aylarının dondurucu soğukların etkilerinden bir nebze olsun kendimizi koruyabilmek ve ısı yalıtımını artırma adına yaptığımız serilerden yeni bir bölüm olacak. Bu videoda peteklerin arkasına bir yalıtım yaparak oda sıcaklığımızı bir iki derece artırmanın ve ısı kaybının önüne geçmenin yollarıyla ilgili bir video olacak. İyi seyirler şimdiden. Öncelikle peteğimizin ölçüsünü alalım. Ona göre arkasındaki malzemeyi alacağız. Şimdi tabii ki peteklerin arkasında onları duvara monte eden, duvarda durmasını sağlayan aparatlar var. Demir şeklinde. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Bu demirler arasındaki ölçüyü de alabilirsiniz veya boydan boya da alabilirsiniz. Ama o demirler orada olacağı için malzememizi kesmeniz gerekebilir. Ben ikisinin arasına, o demirlerin arasına sokuşturacağım için ikisinin arasının ölçüsünü alıyorum. Bir ucu burada, diğer ucu burada. altmış santim geldi bizim ölçümüz. Arkasında kullanacağımız alüminyum folyo levhayı o ölçülere göre almamız gerekecek. Farklı farklı büyüklükte olacağı için bu ölçü almamız gerekiyor. Yapı marketlerde bulabiliyoruz bu levhayı. Biz altmış santim işimizi göreceği için en olarak altmış santim, birkaç santim oynayabilir. Metreyle ölçtüğünüzde altmışlık diye satılanlar biraz daha kısa gelebilir veya biraz daha uzun gelebilir. Bunun ölçüsünü eve gittiğinizde alıp kenarlardan kıvırabilirsiniz. Nitekim ben de o şekilde kıvırmış bulunmaktayım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Kıvırıp arkasına e, girebilecek şekilde bunu ayarlamamız gerekiyor. Arkasına önce ben bir deniyorum ve fark ettiyseniz levhanın üst kısmı biraz kıvrık. Bu kıvrıklığı ben yaptım çünkü e, üzerine bir de farklı mekanizma yapacağım. Onu da ilave edeceğim. Onu da göstereceğim size. Şimdi arkaya durumu uydurduk ve üst tarafı biraz esnettik öne doğru. Çünkü ısının yukarıya gidip kaybolmaması için, odaya dağılması için ısıyı yön vereceğiz. Buranın üstüne de boru üstü ısı kes yalıtım malzemesini kullanacağız. Yani levha şeklinde olan değil de oval olarak kömürlü sobalarda kullanılan boruların arkasındaki ısının duvara veya tavana zarar vermemesi için kullanılan bir malzeme bu. Yapı marketlerde bulabiliyorsunuz. Bunu biz burada levhanın üzerine koyarak bir ovallik vereceğiz. Öne doğru kıvrım vermiş olacağız. Bu hareketle birlikte ısıyı dediğim gibi yine ne yapacağız? Odanın içerisine vermiş olacağız. Yukarı gidip kaybolmasını engellemiş olacağız. Şimdi bu iki malzemeyi birbirine monte edelim. Tabii yine amacımız ısı yalıtımı olacağı için bu iki malzemeyi birbirine alüminyum folyo bant kullanarak yapıştıracağız. Ben öyle tercih ettim. Sizin de başka fikirleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Alüminyum folyo bantın yeterli derecede iş göreceğine inanıyorum ben. Hem arkadan hem de önden alüminyum folyo bantı yapıştırarak bu iki parçayı birbirine eklemiş olacağız. Böylelikle Aralardan da ısı kaybını önlemiş olacağız. Herhangi bir boşluk bırakmıyor bant. Ee, birebir yapışıyor. Güzel yapışıyor. Sağlam bir şey değil yani, hemen yırtılabilir. Ama e, ısı yalıtım manasında güzel iş yapıyor arkadaşlar. Bu işlemi hem önden hem de arkadan yaptığımızda işlemimiz yerine gelmiş olacak. İşlevsel bir hal almış olacak ki ısıyı arkaya veya aralardan sağa sola kaçmasını engellemiş olacağız ve ayrıca parçaları da birbirine tutturmuş olacağız. Son olarak yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz mekanizmayı yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkaya düzgün bir şekilde ölçüsünü daha önceden aldığımız için rahatlıkla yerleşti ve istediğim şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yalıtım malzememiz hazır. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Teşekkürler. İyi seyirler.